Bana nasıl headshot vuruyor?
Orospu çocuğu.
Evet.
Bir düşman kaldı.
Biri düştü.
Benim sol duvarda kafam falan gözüküyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Burada kaldırdı kanka.
Sikeceğim şimdi ya.
Niye öl değildim ki ben orada?
Biri öldü. Bakalım herkes neredeymiş? Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Omen açılmış arkana.
Hoşça kal. Bir bakalım her.
Bir düşman kaldı.
Buradaymış lan adam.
Bir daha hayatında öyle bir vuruş atamaz.
Sıkıntı.
Spike A'da düştü.
Kanka.
Hayır.
Sağında jet.
Bir düşman kaldı.
Alınmaca.
Bir düşman kaldı. Tertemiz. Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Spike A'da düştü.
Çok.
Nefes tetiklendi.
Jetler gibi.
Oye! Canavar geliyor.
Git girmiş abi. Girmiş.
Göze
Ah.
buldum.
Spike B'de düştü.
Arka.